Sektörel olarak baktığımızda işte teknoloji, tekrar işte fintechler, finans sektörü, enerji. Enerji özellikle e, bu yapay zekanın enerji ihtiyacından dolayı bayağı yani önümüzdeki beş altı yılda çok ciddi yani belki en büyük, en, en hızlı büyüyen sektör olabilir. Onun dışında sağlık sektörü. Sağlıkta da işte biraz önce biyoteknoloji, ilaç endüstrisini söyledim. Bir de şimdi dünya nüfusu yaşlandığı için yaşlılara yönelik tedaviler, bakım, ön hmm. işte şey proaktif önlemler falan o, o sektörler de çok gelişiyor. Temel olarak bunlar. Otomotiv sektöründe de ben canlılık bekliyorum. Çünkü iki bin yirmi dörtte Çinliler Avrupa'ya ciddi atak yaptılar. İşte bir tane Türkiye'de açıklandı. İkincisi de herhalde açıklanacak. Çin e, fabrika yatırımı. Avrupa'da iki üç tane açıklandı. E, şimdi Avrupa firmaları da buna karşı e, hamle yapacaktır. Bu da aslında savaşta, Ukrayna-Rusya savaşta durur, durur, durduğu zaman Avrupa piyasasında biraz piyasada büyüyecek. Türkiye çünkü otomotiv sektörü, yan sanayi Türkiye için çok stratejik bir sektör. Hı hı. Yani e, genelde son on on beş yıla bakınca en fazla ihracat yaptığım sektör. Bazen kimya falan geçiyor da ama genelde şeydir yani e, otomotiv sektörüdür. E, otomotiv sektöründe ciddi bir şey bekliyorum. Faizlerin düşmesi gayrimenkul sektöründe muhtemelen etkileyecek. Lojistik sektöründe satın alma konsolidasyonlar olabilir. Onları bekliyorum yani.